Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bakın artık sizin için daha sınavlar için daha önemli olan kısımlara geliyoruz arkadaşlar. Bir hesap yapacağız artık arkadaşlar. Ama şunu görmenizi istiyorum önce. Artık şunu yapacağız bakın. Şunu yapacağız. Yani bize kalkulus 1'de düşünelim. 0'dan 1'e kadar x küp dx dediğinde ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunun gerçekten bu fonksiyon işte 0-1 kapalı aralığında sürekli integre edilebilir değil mi? Otomatik biliyorduk zaten bunu. Ne yapıyorduk? X üzeri 4 bölü 4 0'dan 1'e diyorduk. Cevabın 1 bölü 4 olduğunu söylüyorduk. Şimdi bunun bir karşılığı olacak. Nerede? İki katlı integralde. 0, 1 diyorduk. Burada R bölgesi diyoruz. F fonksiyonuna x küp demiş. Ben genel yazıyorum. X, y diye. Dx, dy. Yani ele aldığım şu iki katlı integrali artık hesap edebiliyor olmam gerekiyor. Şimdi burada tek değişken vardı. İşin nasıl döndüğünü anlamıştık, biliyorduk. Ama burada nasıl olacak? Yani bu yapı bir kere R dikdörtgeni diyor. Hani sınırlar nasıl olacak? Bu sıra nasıl olacak? Nasıl integral alınacak? Hani bildiğim integral mi acaba bu? Bu soruların cevabını arayacağız bakın. Şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Tekrarlama yoluyla iki katlı integralin hesabı. Bakın çok basit olacak. Emin olun çok basit olacak arkadaşlar. Yeter ki mantığına bir bakın şöyle. Çok çok kolay olacak. İntegre edilebilir bir f fonksiyonu var. Dikdörtgensel bölgeden reel sayılara bu fonksiyonun böyle bir R dikdörtgeni üzerinde, yani A virgül B kartezyen çarpım CD dikdörtgeni üzerindeki iki katlı integralini biz şöyle tanımlamıştık ya. Ben şöyle istiyorum bunu. A'dan B'ye fx dx ne anlama geliyor? Bakın şöyle. Bunun sınırlarını yazsak. Nasıl? X A'dan B'yeydi. A'dan B'ye. C'de Y'de C'den D'ye fx y dy. Lütfen şuna bakın. Bu ifadeyi tekrarlama yolu dediği şu arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi x'ten başlayınca arkadaşlar sınırlara, bunu ben detaylı göstereceğim. Hatta şöyle bir göstereyim. Farz edin ki şöyle olsun. Burası A, burası B, burası C, burası D olsun arkadaşlar düzlemde. X, Y düzleminde. Dikdörtgen neresiydi? Şurasıydı. Bakın şöyleydi. Doğru mu? Şöyle bir dikdörtgen vardı. R dikdörtgen dediği bu. Bu dikdörtgen üzerinde x'ler nereden nereye değişiyor? A'dan B'ye bakın. X eşittir A'dan x eşittir B'ye. Dolayısıyla hemen artık buradaki integrasyon sırası sınırları koymaya başladığım anda çok önemli hale geliyor. Bak hemen dışarıya o zaman dx yazıyorum. İç tarafta ne var o zaman? İçteki integralde y eşittir c'den y eşittir d'ye. Ama bu şu. Bakın x a'dan b'ye kadar değişiyor. Y de bunun y'sinden bunun y'sine gidiyor arkadaşlar. Öyle görüyorsunuz. Bunu detaylı anlatacağım. Tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. X a'dan b'ye değişiyor. Bakın y'ler de buradan buraya demiyorsunuz. Y eşittir c'den y eşittir d doğrusuna değişiyor. Güzel.
Fonksiyon ne? Ne verdiyse o. F fonksiyonu demiş bu şekilde. İntegre edilebilir bir fonksiyonmuş. Ve sırada artık ne oldu? Dy dx şeklinde oldu. Burada şunu anlatmak istiyorum. Eğer bunu tekrarlama yolu dediği şu. İçteki integrasyon sırasını bu şekilde düzenledikten sonra ben bunun y'ye göre integralini bilmiyor muyum? Biliyorum. Y'ye göre integralini alırım. Sınırları da koyarım. Bakın burası artık tek değişken bir ifade oldu arkadaşlar. Y'ye göre tek katlı integral. Yani kalkulus 1'deki integral. Demek ki burada işim çok zor değil. Neden? Tek katlı integralde bildiğim bütün integral bilgilerini burada kullanacağım. X sabit olacak. Bir an için sabit düşüneceğim. Y'ye göre integral alacağım. Y'ye göre integral aldıktan sonra belirli integralin özelliğinden önce d koyacağım. Eksi c koyacağım. Ama sonuç itibariyle elindeki yapı ne olacak? X'e göre bir yapı olacak arkadaşlar. Bak onu söylüyor. Burası A'dan B'ye fx dx, yani şuradaki yapı, şuradaki yapı, şuradaki yapı bir tane fonksiyon getirecek. Bakın şöyle fx şeklinde. Onu söylüyor bana. Bu şekildeki yazılmasına işte tekrarlı integral deniyor arkadaşlar. <laughs> Bu kadar kolay olacak. Göstereceğim. Kabul edelim ki f yine bir tane R dikdörtgensel bölgesi düzlem içerisinde. Buradan reel sayıları fonksiyonu R dikdörtgen üzerinde integre edilebilirdir. Eğer diyor her bir epsilon elemandır A virgül B için. Her bir epsilon elemandır A virgül B için. Bu aralıkta aldığımız her epsilon için ve C'den de aldığımız her neta değeri için. F epsilon y ve f x neta sırasıyla CD ve AB aralıkları üzerinde integre edilebilirse bakın şu şekilde A'dan B'ye başladığım yapıyı dx diyeceğim. C'den D'ye fxy dy diyeceğim. Eğer bu şekilde integre edilebilirse sıranın bir öneminin olmadığını söylüyor bu notta. Ama şimdi önce bir şunu anlayalım biz. Önce bir şunu anlayalım arkadaşlar. Bakın. Asıl yerimize geldik. Çok basit bir ifadeyle başlıyorum. Ne kadar kolay olduğunu anlatıyorum. R dikdörtgensel bölgesi vermiş yine. Parantez açıyorum. Arkadaşım bu her zaman dikdörtgensel bölge olmak zorunda değil. Hemen belki bir sonraki videoda diyeceğim ki genel bir bölge olsun. Hiç fark etmeyecek bak. Yeter ki mantığı anla. Bu R dikdörtgensel bölgesi üzerinde. Ne istiyor? X kare artı 2y fonksiyonunu integre et diyor. Şimdi dediğim gibi şunları algılamanızı istiyorum. Bir kere buraya R yazınca sınırları özel olarak belirlemeyince buradaki integrasyon sırasının hiçbir önemi yok. İstersen buraya dy dx yaz. Dediğim gibi istersen de buraya da yaz. Da yaz. Kitaplarda her şey aynı. Ama ben şunu yapıyorum. Bu fonksiyonu integre et diyor. Neden farkı yok biliyor musunuz? Şundan farkı yok bak. Tek değişkenli de. Fx eşittir x artı 5 fonksiyonunu integre et diyor. Nerede?
Şurada. X 0 ile 1 arasında integre et. Nasıl yazıyorduk bunu? 0'dan 1'e kadar, öyle değil mi? X artı 5'i integre et diyordu. Alın böyle yapıyorduk işte. Bu da aynı. Sadece farkı şu. Burada tek değişkenli fonksiyonlarda reel sayılarda yani x ekseninde direkt çalıştığımız için hemen değer 0'dan 1'e yazıyorduk arkadaşlar. Fonksiyon da buydu. Bak fonksiyon buymuş. Farkı şu. Artık nerede? Bir R bölgesinde. R bölgesini bundan sonraki sorularda çizmek zorunda değilsiniz. Ama ben şöyle göstereceğim. Bakın 0, 1 dikdörtgensel bölge. Diğeri de 2'ye 3'müş. Şöyle gösterelim. Şöyle olsun. Arkadaşlar dikdörtgensel bölge burası mı? Bakın burası. R dediği bölge bu. Umarım gözüküyor. Şöyle. Şimdi bu bölge üzerinde bu fonksiyonu integre et diyor. Bakın bu R'de x kare artı 2y'yi integre et diyor. Sıra önemli değil. Şimdi sıra nasıl önemli olacak? Size düşen şu. Siz karar vereceksiniz. X'te bu ifadeyi yazmaya başlayayım. Birinci yol. X'te aynı sonucu vermesi gerekecek. Y'de mi başlayayım? Mesela önce X'le başlıyorum. X'le başlarsam arkadaşlar 0'dan 1'e kadar. Ufak bir parantez açıyorum. Çok az kafanız karışacak. Hep 0'dan 1'e kadar arkadaşlar. Şöyle bir tane kesit aldığınızda hep aynı doğru ya da aynı eğriler üzerinde kayıyor değil mi? Yani düzgün bölge bu. Bıraktım bunu. Peki devam ediyorum. X 0'dan 1'e kadar. Hatta şöyle de yazalım. X eşittir 0'dan x eşittir 1'e kadar. Artık integrasyon sırası önemli hale geldi. X'ten başlarsan hemen dışarıya dx yazıyorsun arkadaşlar. O zaman içteki değişken dy'ymiş. Fonksiyon hiçbir zaman değişmez. Neyin integralini al diyorsa o. X kare artı 2'ye. O zaman burası ne oldu şimdi? Bakın burası şu oldu. 0'dan 1'e x'ler değişirken y, bakın dikkat edin. Dikdörtgensel bölge şöyle vermiş. Bunun y'sinden, aman dikkat et. Bu y eşittir ne doğrusu? 2 doğrusu. Bunun y'sine. Bu ne? Y eşittir 3 doğrusu. Demek ki şöyleymiş. Y eşittir 2'den y eşittir 3 olacak arkadaşlar. İşte olay bu kadar basit. Neden hocam bu kadar basit? Çünkü tekrarlama yoluyla integral dediği bakın şu. Artık integrasyon sırasını yazabildiğim için bu integrali içte x sabit y'ye göre integralini al diyor arkadaşlar. Alalım. X sabit y'ye göre integralini al. Dıştaki ifade ne? 0'dan 1'e. Hatta ben yine parantez açacağım. Hadi gelin şuraya bir integral alalım. Bakın x sabit y'ye göre. X sabit ile x karenin integrali nedir? X kare y'dir. Artı 2y'nin integrali nedir? Y kare bölü 2'den başında da 2 var. Y karedir bakın. Buraya kadar bilmiyor musunuz siz bunu? Biliyorsunuz. Biliyorsunuz. İç tarafın integralini aldım. Belirli integral bu. Nereden nereye sınırlar? 2'den 3'e.
Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Yok. Dışta da ne var arkadaşlar? Dx var. Bak y'ye göre integral aldım ve belirli integralin özelliğini kullanıyorum. Yani ne yapacağım? 0'dan 1'e kadar diyeceğim. Önce dikkat y gördüğüm yere. Çünkü y'ye göre integral aldım. Önce 3 koyuyorum. Şu üst tarafta yazayım. 3 tane x kare artı 9 eksi böyle değil miydi? Ben kalkulus 1'de mantığı biliyorum. Aynı şey burada da geçerli işte. Tek katlı integral. 2 koyacağım y yerine. 2 tane x kare yine eksi yapacak. Bildiğiniz gibi 4. Hatta şöyle göstereyim. Eksi şöyle oluyor değil mi arkadaşlar? Nasıl görürsen. 3x kareden 2x kare çıktı. X kare kaldı. 9'dan 4 çıktı. 5 kaldı. Kalan ifade de yine tek katlı bir integral. O zaman Ergün hocam bu olay çok basitmiş diyor olmanız gerekiyor. Ben buradaki tekrarlama yoluyla yani sıraları yazabildiğim anda, integrasyon sırasını belirlediğim anda integrali çözmek çok kolay. Şu an için evet öyle, gerçekten çok kolay. Devam edelim. Bir bitirelim burayı. Evet, x'e göre integral al diyor. X küp bölü 3 artı 5x. Nereden nereye? 0'dan 1'e. Peki 1 koyuyorum. 1 bölü 3 artı 5. 0 koyduğumda 0 gelecek zaten. 3 kere 5 15. 16 bölü 3'müş cevabı. Peki hocam anladık burayı. Ama dedin ki birinci yol. İkinci yol ne? İkinci yol şu. Aynı bölge üzerinden arkadaşlar gelin bir de y ile başlayarak çözelim soruyu. Y ile başlayarak. Yani şöyle olsun. İki katlı integral. R bölgesini y'de yazacağım. Y nereden nereye değişiyor? Y nereden nereye değişiyor? 2'den 3'e değişiyor bakın, doğru mu? Düzgün bölge. Girmedim oraya tekrar. Artık y'den başladığım için hemen dışarıya dy'yi yazıyorum. O zaman burası dx'miş. Bak integrasyon sırası çok önemli oluyor yazarken. Fonksiyon hiçbir zaman değişmeyecek dedi Ergün Hoca. Ne integre et diyorsa ona integre edeceksin. Ama ne değişecek bakın. Artık y 2'den 3'e değişiyor. Bunun x'inden, bunun x'inden, bunun x'ine gideceğim arkadaşlar. Lütfen buradan hayata baktığınızı düşünün. Şöyle 2'den 3'e doğru yol alıyorsun. Kafanı kaldırıyorsun, bakıyorsun. Alttaki eğriden üstteki eğriye. Bak x'te nasıl yaptım? 0'dan 1'e, alttaki eğriden üstteki eğriye. Burada da artık y ekseninde yürüyorsun. Kafanı kaldırdın, baktın alttaki eğri bu, üstteki eğri bu. Alttaki eğri ne? X eşittir 0. Üstteki eğri ne? X eşittir 1. Ha. Ergün Hoca dedi ki aynı değeri buradan da buluyor olman gerekiyor. Yoksa mantıkta hata var. Ama hiçbir hata yok. Bakın çözeceğiz şimdi. Ancak işlem hatası yapabiliriz. Ona da bakarız. 2'den 3'e dedi. İçteki integrali hesap ediyorum. Yine y'yi sabit kabul et. X'e göre integral al diyor. Alıyorum. Ne olacak? X küp bölü 3 artı y sabitti. 2 tane y x. Güzel. Nereden nereye? Nereden nereye? 0'dan 1'e. 0'dan 1'e.
Şöyle değil mi? Kapatalım burayı da şöyle hatalı yazmayayım. Dy olacak. X'e göre integre ettim. X'e göre integre ettim. O zaman x yerine bir 1 koyalım. Şunu da bir yazalım. 2'den 3'e diye. X yerine bir 1 koyuyoruz arkadaşlar. Yine şurada yazalım isterseniz. Umarım gözüküyordur. X yerine 1 koyuyorum. 1 bölü 3 artı 1 koydum 2'ye. Eksi alt sınırı koyuyorum 0 diye. 0 0 0 yaptı zaten. Yani ne geldi arkadaşlar? 1 bölü 3 artı 2 tane y geldi. Çarpı dy. Tamam, her şey çok güzel, hoş. Buradan şimdi ne yapalım? Şöyle farklı bir kalemle yazalım. Y'ye göre integral alalım şimdi. 1 bölü 3 tane y artı y kare bölü 2'den y kare. Nereden nereye? 2'den 3'e. Hadi bakalım. 3 koyuyorum y yerine. 3'ler sadeleşti. 1 artı 3'ün karesi 9 eksi 2 koyuyorum. 2 bölü 3 gördüğünüz gibi eksi 4. Şimdi kontrol ediyorum. 9, 10, 4 çıktı 6 eksi 2 bölü 3. 3 kere 6 18, 2 çıktı 16 bölü 3 arkadaşlar. Bakın aynı cevabı bulmak zorundayım. Soru bu şekilde bu yapıda ve verildiği takdirde arkadaşlar. İşte tekrarlama yoluyla artık bizim ilgileneceğimiz olay burası olacak. Ama hocam bu kadar hep böyle kolay mı olacak? Bu kadar kolay olmayacak tabii. İşte ben size oradaki püf noktaları göstermiş olacağım arkadaşlar ilerleyen videolarda. Evet, kendinize dikkat edin. Bay bay, görüşürüz.